Hoş bulduk Sayın Valim. Ben Hatice Dönmez. Reşat Benli İlkokulu dört A sınıfı öğrencisiyim. Sayın Valim, bugün bana bu makamı teslim ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Geleceğimiz sizlere emanet. Onun için bu makamları şimdiden sizlere vermekten mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz. Sayın Valim. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sayın Valim, burada bulunmaktan büyük onur duyduğumu ifade etmek isterim. Bu koltuğa Eskişehir'deki çocukları temsilen oturuyorum. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının yüz beşinci yılını, aynı zamanda yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bu bayramı bizlere ve dünyadaki tüm çocuklara armağan ettiği için teşekkür ederim. Eskişehir Valiliği olarak okul önlerinde ve çevrelerinde oluşacak trafik yoğunluğuna zamanında müdahale edilebilmesi için ve okul önlerinde bekleyen şüpheli şahıslara yönelik ekip görevlendirmesi yaptık. Bu sayede çocuklarımızın güvenli bir şekilde okul giriş çıkışlarını sağlıyoruz. Ve bu konuda başarılı olduğumuzu da özellikle belirtmek isterim. Diğer taraftan çocuk dilenciliğini önlemek, sokakta çalıştırılan ve dilendirilen çocukların güvenli bir şekilde yaşamalarını sağlamak amacıyla tüm Türkiye'de örnek olarak uygulamaya geçirilen çocuk dilenciliğini yasakladık. Emniyet Müdürlüğü, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz ile işbirliği halinde bu çocukları tekrar okullarımıza kazandırdık. Eskişehir turizmi hakkında üniversitelerimiz ile işbirliği içerisinde çalıştaylar düzenleyerek turizm sektörüne ivme kazandırdık. Konuyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. İçinde bulunduğumuz dijital çağda çocuklarımıza yirmi birinci yüzyıl becerilerini edindirmek için ve yapay zekanın eğitim ortamlarında doğru kullanımı ile ilgili Sayın İl Milli Eğitim Müdürüme bir şeyler söylemek istiyorum. Yapay zekanın eğitim ortamları, yapay zekanın küçük yaşta doğru kullanımı ile ilgili doğru kullanımını arttırmak adına Tepebaşı ilçesinde Reşat Benli İlkokulu ve Odunpazarı ilçesinde Adalet İlkokulu olmak üzere iki okulumuzda yapay zeka atölyesi açılması için gerekli araştırmayı yapalım ve çalışmaları başlatalım. Bir okulumuza yapmış olduğum ziyarette çok dikkatimi çeken bir çalışmayı sizlerle de paylaşmak istiyorum.
Mayıs ayında öğrenci ve öğretmenlerimiz tarafından ekilen domates, salatalık ve biber fidelerinin Eylül ayında okul açıldığında yine öğrenciler tarafından hasatları yapılarak okul bahçesinde elde edilen ürünlerle hazırlayarak yaptıkları kahvaltı etkinliğini çok beğenmiştim. Bu amaçla müsait olan okul bahçelerimizde üreten okul bahçelerinin oluşturulması için gerekli çalışmaların başlatılmasının faydalı olacağını düşünüyorum. Dünyada sevgi ve barışın hakim olduğu daha nice yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramlarını kutlamayı temenni ederken Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşlarına, aziz şehitlerimize ve gazilerimize sonsuz sevgi ve şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Sayın Valim, benim sizden bir isteğim olacak. Tabii sizi, size de uygun olursa. Ben yerli ve milli olan TOGG aracına binmeyi çok istiyorum. Sizi de bir keresinde TOGG'dan inerken görmüştüm. Ben de TOGG'a binmek istiyorum.
Olur. Bugün artık vali sensin. Biz sen buradan giderken seni TOGG'la gönderelim. Olur mu?
Tabii ki de.
<laughs> Neden olmasın?
<laughs>
Yani yerli ve milli arabamız, biz makam arabası olarak onu kullanıyoruz. Eskişehir Valiliği'nin makam arabası. Bugün de vali olduğunuza göre o arabaya binmek sizin en doğal hakkınız. Evet. Sayın Valimizi buradan uğurlarken makam arabasıyla uğurlayalım. Olur, neden olmasın?
Teşekkür ederim.